Selam millet. Nasılsınız? İyi misiniz? Afiyetle misiniz bakalım. Dün gece yarısından sabaha kadar 5,5 tur içmeler attım. <laughs> 105 kilometre. Üzerine çok fazla dinlenemedim. 5 saat uyudum. Aman. <laughs> Bunu bilsem komik olurdu ya. Dikkatimi toplamam gerek. Ne geceydi be. What a night. Akşam olmadan çıktığıma sevindim ama. Şimdi bir yemek olayı organize etmeliyim bana kendime. Kır Çiçeği'ne ya da Egevera'ya gidip bir şeyler yiyip içeyim. Ondan sonra nereye? İçmelere. <laughs> Sahil. <coughs> Sol taraftayım. Kolay gelsin.
Eyvallah.
Tell me why. Bir liman yapalım. Oradan lokanta yaparız. Oradan ne yaparız? Ha, oradan içme. Bir kesim olur.
Düne dair elimde kabaca 5 saatlik video var. Hepsini düzenledim. Düzenledim dedim, dönüştürdüm. Hepsi yüklemeye hazır. Bir tanesini yüklemeyi bitirdim. Birini yüklemeye, üçünü yüklemeye verdim. Ufak ufak hepsini yükleriz artık. Saat 6:20 geçiyor. Ben yemek yiyip kalkana kadar 7 olur. E tamam, gün batmadan süreceğiz, güzel. İki tur içmeler var aklımda ya, bakalım. Çok yorgun olmazsam. Tırmanış yapmamam lazım. Çünkü dünden yana gücüm yok. Bugünkü biraz toparlama sürüşü olacak. Bacaklarda biriken laktik asit <laughs> varsa yani onu atacağız ama hissediyorum ya. Bacaklarda hafif bir yorgunluk var. Çünkü çok uzun zaman 66 gündür uzun sürmüyordum. Bu uzun sürüş sonrası da oldu. Hafif bacaklarda ağrı oldu ama hafif. Aferin lan. Ulan. İyi gidiyordun lan. Bir fotoğraf çekelim mi? Çekelim. Çok fotoğraflı bir tur olsun. Çünkü kameralarımızın şarjı yok. Lokantada şarj etmeye çalışacağım bataryaları. Ona göre hareket edelim. Şarj edemezsem bir güç bankam var. Güç bankamın da %50 gücü var.
Ha, pardon, bir ay oldu. Özür dilerim.
İyi güzel fotoğraflar çektim. Aferin bana. <laughs>
Öyle bir şey yapıyorum ve işte bilgisayarda onu açıyorum. Arkadan da işte
Lan <laughs> biliyordum böyle olacağını. <laughs> O yüzden hortumlara yatay girmeyi sevmiyorum. Ne var lan? Garfield. Dün buradan kaç? 12 kere mi geçtim? Doğru lan. 6 git 6 gel. 12 kere geçtim buradan. Yuh. 12 kere nedir lan? Tell me why.
Faturanın karşılığında ben
Aslında yemek yemeden de sürebilirim ama sabah kalkınca bir şey yemedim ben ya. Sabah <laughs> dediğim yani <laughs> öğleden sonra kalkınca bir şey yemedim. Sadece peynir yedim, çay içtim. Ekmek bile sokmadım ağzıma. Hani öğlen yemeği tadında bir şey olacak. <laughs> Akşamüstü saat 6'da. <laughs> Hop.
O haklı zaten.
Tabii canım.
Ona köpek koşuyor arkasında. Lan. Lokantaya nereden gideyim ben? Buradan gideyim. Kapalı çarşıdan geçmiş olayım. <clears throat> Buranın da atmosferi değişmemişken şöyle bir geçelim. Tell me why. Tell me why.
Güney! Güney otele gidiyor mu?
Güney fena isim değil aslında. Kuzey Güney yani. <laughs> Hayırdır ya? Bunlar niye geziyor burada? Mekanları mı denetliyorlar?
Sen çıkmaz yani.
Çapmanın ayakkabıyı alıp Murat'ın dükkana getirecektim ama kaynadı ya. Bir Murat'ın yanına uğrayayım ya. Ne zamandır uğramıyorum. Ay oldu sana. Dükkanı açmışım, bir selam edeyim.
Tamam, ben yoruldum.
Açmış gibi.
Aynı. Sebebini bilmiyorum. Bundan alamayacağım sonra.
Allah.
Bu
Oynatıyor mu abi ayağını?
çok tabii.
O yüzden böyle ya.
Eyvallah. O zaman bunu ben yarın malum yazalım.
Yarın vereyim abi. Aslında istersen hocam Kurulacak.
Tamam. Aynı şekilde bunu da yapacağız. Yarın bunu alırım, bunu bırakırım.
Tamam.
Tamam.
Kesin böyle.
Ücret ne vereceğim ikisi de?
Bitirdim açıyoruz abi. 50 lira. Piyamaya 50 lira yapıyoruz abi.
Tamam, 100 lira olur.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Arkadaşım bırak. Tamam.
Eyvallah, sağ ol.
Hadi yarın görüşürüz.
Nesine yar, nesine yar. Bakayım. Oh, çok şükür be. Bu iyi oldu bak. Bir tane beyin çorbası içtik. İlk defa beyin çorbası içtim. Bayağı iyiydi yani. Beklentim sıfırdı. Ama lezizdi. Yanına da bir kıymalı kaşarlı. Ne tuttu? 588 tuttu. Yapıştırdım yemek kartıyla. Mis. Karnımızı doyurduk. Artık efendi efendi sürebiliriz. 2 tur olur mu? 8. 2 tur ne demek? 10-10,5. Evet. Tam tadında olur. 2 tur içmeler. Niyetimiz o yönde. Yani ne yapar? 40 kilometre yapar. Çok iyi oldu ya. Vallahi. Sağlam doyduk. Bir kıymalı kaşarlı, bir tahinliden çok daha iyi oldu. Bir çorba, bir kıymalı kaşar. Jesus. Jesus one. Jesus sayacı başladı. Hayır. Kerhaneci. Kardeşini ittiriyor, ondan sonra tutuyor. Kadans. Kadans çalışıyor. Demek pili bitmiş sadece. <laughs> 20-25 pille 25 liraya aldım. Güzel. Ne alırsam 1 milyoncudan mis gibi pilimizi aldık. Ama nabız bandı takmadım bugün ya. Çünkü nabız bandı tahriş etmiş dün beni. Göğsümde izi var. Bir koldan nabız bandı alamadım ya. Ne zamandır buradan geçmiyorum. Buradan geçeyim.
Ne var lan? Kedicik.
İlaç olması falan demişler. O olmamış, ilaçlama olmamış.
Bir daha nefesine. Oh be. Sağlam doydum ha. Ben bundan sonra buraya sık sık beyin içmeye gelirim. Bir de neyse de. Beyin çorbası iyi. Jesus 2. Neydi lan dayımın adı? Benjamin, Benjamin, Benjamin dayı. Su dolduruyor. Aa, ama hava kararıyor. Video modunu değiştirmem lazım. <coughs> 4K 60 kare saniye Leica Natural ile çekiyorum şu an. Ama hava kararıyor. Kayfeci açılmış. <coughs> Yeri güzel ama. Yeri güzel. I won't get you out of my mind. I feel love first time. Do, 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 do. Lady, give me tonight, 'cause my feeling it's alright. I feel love. Unutmuşum sözlerini, salladım bu kısmını.
2 hafta kaldı.
La la li la la li la la li la la li la lady. Pat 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 pat.
Не способна.
Ne anlatıyorsun sen kız? Civelek. Bıcır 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 bıcır. <clears throat> Hayırlı işler. Barlar sokağının içinde bu adamlar nasıl para kazanıyor anlamış değilim ben ya. Kiraz çok değil herhalde. Beyin çorbası güzeldi ya. <laughs> Oburluk yapmayayım da. Yarın olmazsa bir daha içeriz. Şimdi içemem yani. Her gün bir doz beyin çakabilirim. Haftada 2 ya da 3 gün çaksam tamam, çiçek. Kırmızı fener.
Ceket getirsin.
Resimlik bir şey var mı burada? Deneyelim. Bakalım belki çıkar. Turist gibi resim çekelim biraz. Fotoğrafımızı aldık. %70 şarjım var sanki, bilmiyorum. Ama gece moduna geçmem lazım benim. Saat 8 çünkü. Hayırlı işler.
Başkası olsa başka türlü satmaya çalışıyor.
Kardeşim benim be.
Ha, Clarity zoom açık. Oo, onu kapatmam lazım da. Tatlı, görüntü tatlı. Rastgele. Have you love first time?
Sağlıklı yaşa. Orası kapalı. Buradan gidelim o yüzden. Lady, give me tonight. 'Cause my feeling it's alright. Ne oluyor lan?
Bakan buradan geçtik.
Tamam abi, tamam, bir an ben de bir misal var, bu ailene bakayım içeri girdi. Gece durma.
Ne?
Yanlış anlama bak. İstersen onu ara onu.
Oni ara.
Abi o zaman ne ya?
Lady, give me tonight. Do, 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 'cause my feeling it's alright. Do, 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 do. Lady. Pam, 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 pam.
Diram, dirariram, zapam bam bam bam, zim bam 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 bam, rayram, dirariram, zipam bam bam bam, zapam bam bam, rayram, dirariram, zapam bam bam bam, zipam bam bam bam.
Görmek ister miydin?
Rayram,
Kiloluk değil mi?
bam bam bam, ripam bam bam. Kaç dakika olmuş bakalım. Çekime başladı. Nice. 26.